Selamlar sevgili oyunsever dostlar. Frenk Benjamin'in oyun kanalındasınız. En kaliteli Türkçe çeviri oyun videolarının adresindesiniz. Hepiniz Deathloop serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum. Evet, en son hatırlayacağınız seriyi takip edenler bilirler. Julianna'yı avlamıştık. Şöyle ki Doktor Wenjie'yi tekrar ikinci kez avlamaya gittiğimizde The Complex bölgesinde karşımıza çıkmıştı. Biz de affetmedik. Hazır karşımıza çıkmışken neden öldürmeyelim dedik. Onu öldürdük ve onu öldürmemizle beraber şuradan Loadout'ta da bakabileceğimiz gibi bir Havoc özelliği aldık. Bu Havoc özelliği değil, pardon, çok özür dilerim. Aether özelliğini aldık. Bu Aether özelliği de neredeyse bizi invisible, yani görünmez yapan bir özellik. Rakiplerimize daha hızlı yaklaşımımızı sağlıyor ve hatta ve hatta Doktor Wenjie Evans'ı da bu şekilde çok hızlı bir şekilde öldürmemizi sağladı. Şimdi iki tane hedefimiz var. Birincisi Igor, ikincisi ise Aleksis. Ben The Complex bölgesine artık iyice aşina olduk. Updaam'da da fena değiliz ama Complex'e daha yeni gittik. O yüzden bu sefer bir Updaam bölgesini deneyelim diyorum. Kompleks, sürekli kompleks, kompleks, kompleks yapmayalım. Updaam bölgesine, daha sonrasında da tekrar komplekse öyle veya böyle geri döneceğiz zaten. Şuradan görevimizi de seçelim ve Explore diyelim. Bütün bu parmak uçlarındaki güçle hala iyi ve ateşli hissetmiyor musun?
Not the word I'd use.
Ben bu kelimeyi kullanmazdım. Öyle mi?
It's weird, but somehow familiar.
Anlat öyleyse. Yani birazcık tuhaf ama aynı zamanda tanıdık da.
It's kind of a rush.
Biraz aceleci. Bütün bir mekan acele ediyor zaten Colt.
Then why'd I want to leave so badly?
Yani nokta da burası zaten. O halde neden çok fena bir şekilde bundan ayrılmak istiyorum?
Hey, guys, I have top secret information.
Hey beyler, çok gizli bir bilgim var.
Okay, what is it?
Evet, neymiş?
I said it was top secret.
Çok gizli dedim ya.
Spill it, asshole.
Hadi dökül.
Okay.
The best place to see the fireworks.
The fireworks is next to the stage.
Abi ya şaka mısın ya?
That's it.
Of. Bu mu yani?
That's all you've got?
Please die.
What? It's gonna be spectacular.
Lütfen geber.
I'm freezing my ass off looking for coke.
Evet, diyor ki havai fişek gösterisini izleyecek en iyi yeri bulmuşmuş.
We should take him alive and strap him to the fireworks. What? Just a thought.
Şuradan yine biz otomatik silahımızı elimize alalım.
This is Aleksis Dorsey, Eon Program Visionary and primary financial backer. I need to speak quickly to the guests of my ultra-exclusive Devouring of the Lambs party tonight. Congratulations on getting invited, guys. A reminder, bring the required accessory and your appetite.
If you forget either, you will be denied entry. I mean it. We are modern loops and time.
Nasıl ölmüyorsun abi sen ya? Gözünü seveyim ya. Nasıl ölmüyorsun?
Boys and girls of Blackreef, this is Ramblin' Out on the bay, first day should have been beautiful.
Ramblin' Frank. Yani bizim hedefimiz şu anda bu vatandaş değil.
But some of my best friends, your visionaries, are dead. Murdered by one of our own.
Biz Aleksis Dorsey'i öldürmeye geldik buraya.
But I should be entertaining. But you know what? This is my There's blood in the streets.
Burada burayı niye girdikse? Neyse, girmiş bulunduk. Buraya gelmiştik daha önce. Hatta ulan korku filmi gibi değiştik. Orasının aynısı.
All about it.
Ama iyi, tamam, hedefe götürüyor.
This fuse connects to.
Aa. Aa.
Lepers, always ruining a good time.
Aa. Neyse, tamam, buradan gideriz. Şuradan şunu alalım. Tamam. Burada arkadaşlar bir şeyin sinyalizasyonunu bozacağınız zaman ya da kendi lehinize çevireceğiniz zaman bir kere sinyal aldığı zaman şuraya duvarın arkasına tekrar geçip sinyali yaymaya devam edebiliyorsunuz. Bunun gibi yani şu anda bakın bir kere aldım. Tamam, oldu bu iş. Evet, hızlıca devam ediyorum. Zaten burayı biliyoruz aşağı yukarı. Yani burası hakkında tecrübesiz değiliz.
I am an Eon program announcement. Eternalists. Warning. You are not inside.
Tamam, çok fazla uğraşamayacağım seninle. Şurada birileri var mı bakalım.
Steel power. We have accidents in Updaam. Is fires. But under control. Please remember to obey Eon program. Protect your loot and have a day.
Güzel. Güzel. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Tamam, mermi de aldık. Oo. Çok kalabalık. Giriş çok kalabalık. Wolf's Den. Tamam. Gideceğimiz yer bu bina. Orası kalabalık. Peki şurada bir pencere gibi bir şey görüyorum. Evet, açık. Buradan atlasak diyecektim ama bir dakika. Şöyle şuradan gidebiliriz. Şöyle yapalım.
Güzel. Oh. Tamam. Olacak bu iş. Evet hocam. Evet, Dorsey Manor'a geldik. Manor. Oh, erotik müzik. Ah, yes.
Ugh, is that why it's on tap?
Yeah, he gets real grumpy if he has to drink bottled beer.
Ah. Oh. Burada Aleksis neden soru işareti?
Oh, it tastes like the other
Burada değil mi? Bu neymiş? Neymiş? Abi onu... Aha, şimdi anladım. Herkesten biri olabilir anladığım kadarıyla. Bunlar
Skeptics, big heads, narrow views, ignorance.
çok erotik müzik çalıyor ya. Kendimi okşuyorum şu an.
Oh yeah.
Oh yeah. Tamam. Oh.
We're so excited to have found you.
Ah, siktir. Hiç iyi olmadı bu, hiç iyi olmadı.
I love me the sound of chaos. Got eyes on that!
Çıkmam lazım buradan.
It's cold!
Abi ne yapıyorsun?
Come out!
Çıkmam lazım buradan. Oo.
Watch my back! Reloading!
Çok acil çıkmam lazım.
Geç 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 geç. Geç şuraya.
Impossible!
Abi hadi. Abi sıçayım senin ağzına. Oo. Bir dakika abi. Yani şu journal'da şunu işaretlemek çok mantıksız şu anda. Ama açığa çıktık fazlasıyla zaten. Şurada can dolduracak yer vardı. Onu hemen değerlendireceğim. Tamam, ön tarafa yine bulaşmayacağım. Arka tarafı iyi de arka taraftan devam edeceğim yine. Ya bir an önce şunu alabilsem, halledebilsem çok iyi olacak.
I'm not really big on delayed gratification, so if someone could find
Aha!
I go, oh! Oh! Oh, beautiful!
Evet, gel babana. Hemen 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 hemen. Hemen. Carnage upgrade. Evet hocam. Şu neymiş ya? Abi almayacağım, lanet girsin, tamam. Orada bakayım, çok önemli bir şeyim ya. O bir silah mı ya? Neyse ya, vazgeçtim. Gidiyorum gidiyorum. Hiç beklemem. Adam öldürmüşüm ya. Bekler miyim hiç? Devam. Gerisin geri devam. Bunları zaten lehime çevirmiştim. Hops, şuradan. Pardon, şuradan. Umurumda bile değil. Elimdeki silahlar zaten gayet iyi. Şimdi oraya girersem ölme ihtimalim çok yüksek. Ciddi bir eleman yoğunluğu var orada. Hemen şuradan exit'e gidiyorum. Aklımı kullanıyorum. Hoppa.
Evet. Tamam. Ya.
Sweet, sweet beauty sleep.
<laughs>
Last 5 fucking seconds.
Dead and gone. You killed the visionary and slipped away into the tunnels. Evet, Aleksis fucking Dorsey'i de eşek cennetine gönderdik ve bunu da burada tamamlamış bulunduk. Evet sevgili dostlar, hızlı oldu aslına bakarsanız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın, bye.